Sonuç İstatistikleri modülüyle, öğrencilerinize verilen ödevlerin sonuçlarını inceleyerek, öğrenci gelişimleri için gereken aksiyonları alabilirsiniz. Sol menüden Sonuçlar sekmesine tıklayın ve Sonuç İstatistikleri modülüne gelin. Öğrenci gelişimlerini belirlediğiniz tarihler arasında detaylı bir şekilde görüntüleyebilirsiniz. Bu istatistikler sayesinde öğrencinin dersteki başarı durumunu takip edebilirsiniz. Açılan ekranda öğrencilerin sonuçları yer almaktadır. Yukarıda yer alan filtreleri kullanarak öğrencileri sınıf, ders ve puanlara göre filtreleyebilirsiniz. İsterseniz belirli puan altında veya üzerinde not alan öğrencileri de filtreleyebilirsiniz. Sağ tarafta yer alan tarih aralığını seçin kısmından hangi tarihlerdeki sonuçların görüntülenmesini istiyorsanız, o tarih aralığını seçebilirsiniz. Öğrencilere tıkladığınızda, filtrelemede seçtiğiniz dersin ödevlerini ve öğrencilerin cevaplarını görüntüleyebilirsiniz. Böylelikle, öğrencilerin konuları ne kadar anlayıp anlamadığını öğrenebilirsiniz. Eksiği olan öğrencilere ödev vererek veya etüt planlayarak gelişimlerini destekleyebilirsiniz.